Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Siren Kafa versus Galaxy Gong karakteri var bizde. Sevde Siren Kafa var. Ne yaptın Seyfe?
İyi.
Yine saklambaç çekiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Evet. Hiç güzel şeyler düşünmüyorum.
Hı. Sen bu Siren Kafayı aç az çok tanıyor musun?
Evet tanıyorum.
Kim bu kardeş? Sa sağ.
Meymenetsizin ta kendisi.
Ne yapıyor bu kardeş?
Leleni baltayla kesiyor.
Aa. Nereden biliyorsun sen?
Şaka yapmıyorum.
Gördün mü?
Görmedim de meymenetsiz olduğu kesin.
Hı. Tamam. Sen meymenetsiz, meymenetsizsin o zaman.
Ben bunu
Siren kafa olsun.
daha korkunç.
Siren kafa olacaksın kardeşim.
Nasıl ses lan? Ben fotoğraf.
Yedi de bitsin.
Can bakalım bangır bangır verecek.
<gasps> Oğlum niye siren kafa olmadın?
Ya
dokuz yedi altı hadi beş dört üç iki bir sıfır kazandım.
yapacaksın oğlum? Götünü kurtaracağım. Bundan daha
Kazandım. Geldi bu hala. Buranın meymenetsizdir. Tamam ben kazandım. Kazandım diyorum lan. Tamam sen geç C T. Kazandım ben. altıncı dakikada bitiyor. C T geç. Siren kafa olacaksın ama kanka. Siren kafa olmamış.
bu daha korkunç ha.
Hayır ama siren başta siren kafa yazacağım.
O an.
Millet niye şey yaptın kandırıyorsun? Sen yine geçeceksin. Bakalım. Yok burada da değil. Bu haritayı bilenler. Seyfe. Buraya kadar izleyen arkadaşlar. God ekranda God var. Buraya kadar izleyenlere. Onu yazın. Aha balta atacağım ben. Onu yazın. Yazana kaç lira vereceğiz? Hiçbir şey vermiyor. Kalp açacağız.
Tamam.
Şimdicik. Keyfi şuraları bir yerleri göstermiştim ben. Aha. Nerede lan bu? Ne lan bu?
Oğlum bu ne? Bunun ne biçim duvar bu?
Bu manyak değil.
Seyfe! <laughs> Ulan. Dur dur dur. Dur dur kaçma kaçma dur. Açık açık dur. Açık. Aha. Lan balta gitti. Anya lan ya. Lan bıçak yok. Oğlum o bombayla ölseydin ne gülerdim lan. E ben bana yaparım kardeşim, sen kaçıyorsun.
Burada ben de burada.
Lego'yu kurtarayım. Eee bu. Aha.
İnsanlar sakın.
E yani ben saymıyorum, ben de kaçacağım artık. Yeter, ben saymıyorum, ben seni gördüm. Ebe. Geç lan.
Yiyeceğim, öldüreceğim.
<laughs> Yumru gel. Yumru. Yumru gel. Gel buraya. Geliyorum peşinden ha. Geliyorum geliyorum. Merak etme geliyoruz. Gel buraya.
Suyun
Gel buraya. Geç. Bunu dedim ya bak vale kaçacağım. Oh my god. Şey başlığı buraya yapalım bence. Burada yapalım başlığı. O başlığı silersin. Arkadaşlar efsane bir yer bulduk gördüğünüz gibi. Şey buradan beni vursun götürün ben. Hı hı. Çok bilemez. B'deyim diyorum, sen nerelere gidiyorsun Seyf? Allah bekle. Ne var lan?
Ulan ben de kaçtım.
Oh, oh, oh. Lan çüş bir pro bir noob yeni duyurular yapıyor. Bir sürü.
Bana bana mı?
Bak Seyfi.
Bana.
Bak Seyfi. Bunu hep dediğinde görmez bir bloktan gidiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ben sen beni kurtar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ana.
Ana.
Allah'a dua edince açılıyor.
He.
Bak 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 şimdi kapalı bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni kurtar. Görüşürüz.